Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Bir Tuna Tüner sözü var ki, soralım bunu açalım dedik. Aşkta huzur arayandan uzak durunuz.
on iki on üç yıllık makalem ya, nereden buldun sen onu?
Ee, araştırıyoruz, çalışıyoruz hocam.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Yani e, aşk huzurlu bir şey değil midir? Sanki e, kelime itibariyle bize huzur getirecekmiş gibi.
İki yöne de gelir değil mi? Yani aşkta huzur olmayacaksa niye biz ilişki yaşayalım?
Kendi deneyimimi hiç bu videoya bulaştırmayacağım.
<laughs> Peki ya ben şuna benzetiyorum bunu.
<laughs>
Restorana gidiyorsun, ben açım diyorsun. E niye gidiyorsun restorana? Aç oldun belli zaten hani değil mi? Yemek yiyeceksin. Lokantaya falan. Biriyle oturuyorsun, konuşuyorsun. İlk böyle flört, tanışma. Valla ben huzur arıyorum. Lafım ona. Aşk, ilişki, kadın erkek ilişkileri öyle çok, tabii ki aradığımız şey huzur ama çok da böyle çetrefilli de bir şey. Bunu da göze alabilmek lazım. Bir ilişkiyi otur, oturması için o ilişkinin iki tarafında belli merhaleleri aşmaları gerekiyor. Bahsettiğim, söz ettiğim şey bu.
Yani şöyle bir şey mi? Başlangıçta, yani yola çıkarken doğabilecek bütün ihtimallere açık olmak.
Aynen öyle. Ve ben sadece huzur arıyorum, huzur istiyorum. Bak böyle yaptığında benim <laughs> huzurumu kaçırıyorsun. Bak sana seni uyarmıştım, gene huzurumu kaçırdın gibi muazzam da bir baskı oluyor orada. Bu şu demek, ben senden önceki ilişkimi veya ilişkilerimi etkilerini halledemedim. Oldukça gergin ve hassasım. Ben hani bunu bir spor müsabakası gibi düşünürsen ne gol atayım ne gol yiyeyim. Maksat ter atalım. Hani ben o şeylere girmek, o kadar kendimi yormak istemiyorum demek.
Evet.
Spor yapmak zaten keyifli bir şey ya.
Hı.
Ama bir maça, bir müsabakaya çıktığın zaman terlemeye göze alacaksın. Bunun antrenmanı var, e, tekme yemesi var, ayağını burkması var, filan gol kaçırması filanı var ya. Buna girmek istemiyorum. E, yani diyor ki lütfen sen beni sev. Benim istediğim gibi sev. Bana sen daha çok ver. Benim verdiğim kadarıyla da idare et diyor.
Hmm. Güzel şeymiş <laughs> ama e, böylesine bir ben huzur arıyorum şiddetindense onurlu bir yalnızlık daha tercih edilebilir <laughs> olmalı.
E yani e, ve öyle bir manipülatif bir cümle ki bu. Bunu duyan kişi de doğal olarak biraz tetiklenir değil mi? Ne yani ben insanın huzurunu mu kaçırıyorum? Tamam ya biraz susalım. Tamam biraz şöyle olsun. Tamam alttan alayım. Tamam şöyle yapayım filan der. Yani başlı başına bir manipülatif bir cümle.
Peşinen seni biraz suçlayan, biraz zan altında bırakan, gri tonlarda tam olarak ne olduğu belli olmayan ama Demokles'in kılıcı gibi boynuna takılmış bir şey yani bu. Aşkta huzur tabii ki aranır. Aşk ilişkinin iyisi tabii ki huzurlu olanıdır. Ama ben baştan bu oyuna gireceğim. Hamama gireceğim ama terlemek istemiyorum. Söz ettiğim şey bu. O makalemde onunla alakalıydı. Ben huzur arıyorum arkadaş. Şimdi bu işte bir takım aplikasyonlar var orada tanışma şeyleri değil mi? Çöp çatan. İşte insanlar Facebook'ta okey oynarken <laughs> tanışıyorlar. Instagram zaten bu iş için var olan bir platform neredeyse. E bir de bunu alenen olan bir takım aplikasyonlar var. İnsanlar bir şekilde tanışıyorlar. Bunda bir base var mı? Yok. İnsanlar birbirleriyle tanışmalılar. Kadın erkek birlikte olmalılar. Birbirlerini sevmeliler, sevişmeliler. Bunda zaten bir sıkıntı yok. Ama mesele bir kadınla bir erkek bir araya geldiğinde daha ilk, yani bunu flört şiddeti olarak bile düşünebilirsin.
Çok büyük bir şiddet olarak algıladım ben zaten bunu.
Evet, çok masum. Yalnız arkadaş ben huzur isterim ona göre. Daha ziyade de erkeklerin dilinde olan bir şey bu. Benim gözlemlediğim kadarıyla. Büyük bir farklılık olduğunu düşünmüyorum. Hani altmışa kırk filandır. Ee, ben eski ilişkimi halledemedim. Etkilerini halledemedim. Ben de hala bir şeyler <laughs> devam ediyor. Ö T V'sini ödemek istiyorsan kızım hoş geldin demek gibi bir şey bu kabaca.
Yani aslında şöyle bir şey mi diyoruz diyorsunuz? İnsanlar kendi karmaşık hayatlarından kaçmak için bir ilişki yaşamamalılar. İnsanlar hayattan keyif almak için bir ilişki yaşamalılar.
İnsanlar ne için ilişki yaşamalılar? Bunu kendilerine bir sormalılar bence. Niye ilişki yaşarız?
Güzel soru.
Hı hı. Niye yaşarız?
Burada soruları ben sorarım.
<laughs> İşte bak bu da böyle çok akıllıca bir...
<laughs>
Sen ya sen oldun ya, tamam. <laughs> Sen oldun.
Oldum oldum. <laughs> E bu kadar zamanda Tuna Tüner'den bir şeyler öğrendik.
Olsun değil mi?
<laughs>
Canımsın. Ee, bak. Temelde iki şey için aslında biz ilişki kurarız. Bir, kendimizi tanımak için. Senin şimdi iddia ettiğin bir sen varsın.
Hmm.
Bir de hakikatte sen varsın.
Hmm.
İnsan kendini ilişkide tanır. İki, ya.
Ağır oldu be hocam.
İki, kendini gerçekleştirmek için aslında bir ilişkiye ihtiyacın olur.
Bu da ağır oldu. Açalım bunları.
Açayım. Bir çeşit ayna. Partner aynalar seni, sana. İddianın teste tabi tutulduğu bir alandır ilişki. Dersin ki sen normalde ben çok sevgi dolu biriyim. Ama ilişki başlar, hakikatle yüzleşirsin. Ben çok ilgili alakalı biriyim dersin, hakikati öğrenirsin. Ben aslında hiç öfkeli biri değilim, gayet normal, hani herkes kadar öfkeliyim filan dersin, hakikatle yüzleşirsin. Sen tanımadığın yönlerini keşfeder, keşfedersin. Daha önce de dedim ya, insan ilişkiyle incelen bir varlık.
Hmm.
Teşekkür etmeyi, özür dilemeyi filan hep ilişkiyle öğreniyor. Öteki olduğu için, bir diğeri olduğu için, sosyal bir varlık olduğu için orada görülmek, onaylanmak, sevilmek istiyor. Bu psikolojik baskı onun da hareketlerini, davranışlarını e, gözetmesini sağlıyor. Gözden geçirmesini sağlıyor.
Evet, ne kadar eğilip bükülebileceğini de bir ilişki içinde test etmiş oluyorsun.
Bravo. Bütün aslında psikolojik sınırlarını, karakteristik sınırlarını test ettiğin bir alan. Dolayısıyla bu kendimizi tanımak için e, muazzam bir alan. Çoğunlukla bunun acısından kaçarız ve savunma mekanizmalarını kullanır ve hep ötekini suçlarız. O bana bunu dedi, o onun yüzünden şu oldu, o bana bunu yapmasaydı bu olmayacaktı filan diye.
Ha, bu çok çocukça ama.
Çocukça ama işte koca koca insanlar hala bunu yapmaya devam ediyorlar. Ee, ikincisine gelirsek de kendini gerçekleştirmek. Şimdi ben biriyle bir ilişki kurarım ve bu bana güven verir. Güvenlik duygusu verir. Bu sevgiye, sevilmeye, arzulanmaya, beğenilmeye, onaylanmaya, görülmeye şu kadar kolay ve yakın hissettiğim bir alandır.
Görünmeye.
Dolayısıyla önemli bir boşluğu bir manada doldurmuş olurum. Artık sıra kendimi gerçekleştirmeye kalır. Ben onun hayatını kolaylaştıracak adımlar atarım, tavırlar sergilerim, davranışlar ortaya koyarım. O da aynısını bana yapar. Ben onun kendini gerçekleştirmesi için hizmet ederim ama bunu gönülden yaparım. O da benim kendimi gerçekleştirebilmek için, gerçekleştirebilmem için bana hizmet eder ve bunu gönülden yapar. İşte gerçek, hakiki alışverişin olduğu ilişki böyle bir şeydir. Arızalı ilişkilere genellikle dikkat et. Kimse kimsenin kendi olmasına izin vermez.
Hmm.
Mesela kadın der ki ben artık bir iş kuracağım der. Adam der ki bu yaştan bu saatten sonra deli misin sen?
Hmm.
Yani kısıtlar, yani engeller. İşte üç çocuklu kadınsın, otur oturduğun yerde. Ya da sen işte iki çocuklu adamsın. Bu, bunu yap, yani bu saatten sonra nereden çıktı şimdi bu işte ne bileyim bilmem ne.
Üstelik de en savunmasız olduğun zamanda.
Ondan sonra da işte eksik kalanı dışarıdan tamamlama zorunluluğu hasıl oluyor. Orada da ilişkiler daha böyle sıkıntılı bir hale geliyor. Dolayısıyla biriyle tanıştığınızda bu flört şiddeti olarak değerlendirin bunu. Hatta böyle bir video da yapalım biz flört şiddeti.
Evet.
Ee, ben yalnız huzur arıyorum. Yani ben Yani bu hakaret gibi bir şey bak.
Kedi alabilir.
Özel <laughs> Özellikle böyle tonluyorum ki abonelerimiz şöyle bir kendileri de bir duysunlar. Nasıl hissettiriyor. Bazen bunu hani e, bilinçli şekilde yapmayıp e, ama yapan insanlar da bunu izliyor olacaklar. Şöyle bir duysanız da kendinizi bir aynada bakın. Biri sana geliyor, yalnız ben huzur isterim, baştan söyleyeyim diyor.
Hmm. İyi bir şeymiş gibi sunuyor ama çok büyük bir şiddet var tabii ki altında.
Yani o zaman dediğim gibi işte hamama gireceğiz ama terlemeyeceğiz. Ben hamama gelirim seninle ama yalnız ben terlemek istemem. Ne yapacağım? Kurnanın başında mı oturacağım bütün gün?
Yiyip yiyip kilo almak istemiyorum.
Keşke.
<laughs> Ee, o zaman kendime özet şöyle bir not alıyorum.
<laughs>
Bir ilişkiye başlarken huzursuzluğu da deneyimlemeyi göze alıyor olmak lazım.
Tıpkı doğum gibi ölene kadar ne olacağını bilmiyoruz. üç yüz altmış derece her şeye eyvallah dememiz, kabul edebilmemiz, karşımızda gelenlerle baş edebilmemiz lazım. Tıpkı aşk, e, ilişkilerde de, romantik ilişkilerde de böyle. Ben sadece huzur istiyorum demek, ayın karanlık yüzünü, aya ait olan bir parçayı istemiyorum demek gibi varoluşa aykırı bir durum yaratır. Pekala şiddettir ve e, ben tek taraflı oynarım, baştan da bir bencilliktir.
Hmm. Halbuki o karanlık taraf orada duruyordur. Siz görmeseniz de.
Her şey zıttıyla kaim. İyi, neden iyi? Kötü olduğu için. Yani sadece güllük gülistanlık bir ilişki beklemek hiç gerçekçi değil.
Lütfen videomuzu beğenin, yorumlarınızı yazın, kanalımıza abone olun ve tabii ki bizi izlemeye devam edin.
Teşekkür ederiz. Yorumlara bunu yapanlar ve buna bunu yapılanlar bir yazsınlar bakalım, hep beraber okuyalım. Nasıl hissettiriliyor? Hep birlikte önemli bir konuyu da aydınlığa kavuşturmuş olalım.